Herkese merhaba. YouTube kanalıma ya da Instagram T V'me hoş geldiniz. Gene bir cumartesi, gene sizi aydınlatmak için bir konu seçtim. Aslında evveliyatından Fox Eyes videomu buraya bırakıyorum. Fransız askı videomu buraya bırakıyorum. Çünkü neden? Bugün düşündüm ki bu askı konusu hala çok kafa karıştırıyor. Fransız askı neydi? Cog neydi? Silikon var mıydı? İşte başka iplik türleri neydi? Sonsuzluk askısı diye bir şey mi çıktı? Neler duyuyorum neler. Bakın arkadaşlar, gelin bu konuyu masaya yatıralım. Bir kere askı ne işe yarar? Askı lift işine yarar. Yani bir yüzü bir yerden bir yere kaldırmak istiyorsak, yani orta yüz germe ameliyatı yerine işte gıdıyı çekmek gibi, nazolabiyalleri açmak, yanağı yükseğe almak, çene kontürünü belirginleştirmek, işte kaşları kaldırmak, badem göz, fox eyes yapmak vesaire gibi evet askılar kullanıyoruz. Ya da lif lif yapmak, burunu kaldırmak ya da yine burunu asmak, inceltmek için evet askılar kullanıyoruz. Yani gördüğünüz gibi askının çok çeşitli amacı var. Ama bu konunun biraz daha derinine inelim. Mesela cog dediğimiz ipler nelerdir? Cog dediğimiz ipleri son zamanlarda en çok kaş asmada duyuyorsunuz aslında. Ama evet yüzde asabiliyoruz cog iplerle. Şu kokları bir göstereyim size istedim. Bakın koklar böyle kendince içeriye, cildin içerisine girebildiğimiz needle'ları olan, gördüğünüz gibi ipin ucu dışarıda bırakılan ve tek yönlü atışlar yaptığımız ip çeşididir. Bunun kendi içinde kalınlıkları var. Dolayısıyla biz yüzün ağırlığına göre, cilt kalınlığına göre, nereye asacağımıza göre kalınlıklarını tercih ediyoruz. Kendi içinde ona göre tırtık sayıları var. Evet, bu kokların da üretim şemasında farklılıklar var. Eğer tek yönlü bir ipse bu, P D O gibi vesaire, biraz daha kalıcılığı düşebiliyor. Ama içerisinde P L L A gibi ya da silikonlu gibi başka malzemeler bulunuyorsa yine kalıcılığı yükseliyor. Ben biliyorsunuz ki biraz radikal seven bir hekim olduğum için ya da cost effectivity'yi seven bir hekim olduğum için kalıcılığı daha yüksek olanları tercih ediyorum. Böylelikle hani on sekiz aydan daha fazla iki iki buçuk yıla varan kalıcılıkla memnuniyet yaşayabiliyorsunuz. Bunlarla ne yaptığımızı anladık mı? İster buradan tek yönlü asarım, ister kaşı kaldırırım, ister gıdıyı çekerim. Yani her yerde kullanabilirim hani. Yeter ki ehli eller size bu işlemi yapıyor olsun. Gel gelelim diğer meşhur işlemimize, Spring Thread'e. Spring Thread'de de biliyorsunuz ki akordeon bir ip vardı ve şuraya videosunu tekrar koruyorum. Gördüğünüz gibi Spring Thread'in ipinde bu akordeon iplerle daha uzun yolaklar geçiyoruz. Yani buradan girip gerekirse gıdıdan çıkabilirim, gerekirse bu marionetten çıkabilirim, gerekirse buradan çıkabilirim. Tekrar onu döndürüyorum. Kaşı daha çok kenara çekecek ve yukarıya alacak bir atış yapabiliyorum. Ama bakın şöyle bir durum var. Kaşın minimal lifting'e ihtiyacı varsa tek buradan attığımız iple hem gıdıyı çekebilirim, Hem de kaşı biraz kaldırabilirim. Ama kaşın fox size'e ihtiyacı varsa, daha belirgin çekilmeye ihtiyacı varsa o zaman ekstra koklarla desteklemem daha hızlı ve daha efektif görüntü verecektir. Burada miktar çok önemlidir arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya, yapay mı olacağım, doğal mı gözükeceğim, aman çok çekik olsun istemiyorum. Ama genelde çoğu arkadaşa sorduğumda tam elinde koyduğu kadar çekmek istiyor. Şu efekti alabilmek için yeri geldiğinde iki iki atmak yetmiyor kokları, dört dört atmak gerekir. Alttan bir Fransız askı geçip yandan gerekirse iki iki kok atmak gerekebilir. Yani velhasıl cildin askıyla liftingi için kullandığımız miktar çok önemlidir. Ve yok iki çift attım, üç çift attım, sekiz tane attım, bunlar çok düşük miktarlar. Çok gergin yüzlerde gördüğünüz miktarları size söyleyecek olursam bakın hemen şaşırmayın. beş altı çift Fransız askı atılıyor. Bu bölgelere sırf on on tane kok atılabiliyor. Anladınız mı ne demek istediğimi? Bunlar yoğun bütçeli işler dolayısıyla. E ben zaten doğallıktan ve ben zaten ortaya çıkması gereken görüntüyü her türlü desteklemekten yanayım. Bu ne demek? Eğer burada bir asimetriniz varsa ve bunun kaynağında alın bölgenizde oluşan bir cilt boşluğunuz sebebiyet veriyorsa o zaman sadece askıyla orayı kaldırmaya uğraşmamalıyız. Oraya hem dolgu hem askı yapmalıyız. Dolayısıyla yüzeyin gerginliğini arttırarak askının efektini arttırmalıyız gibi. Burada planlama çok önemli. Yine keza bu tarz kokların çift needle'lı olanları vardır. Yani çift başlıklı olanları. Eğer göz kapakları mesela hastanın ta orta zondan çökükse, yani kaşı ve göz kapağı, e, kenardan kaldırmak yetmez o hastayı. Burayı da asabilmem lazım dolayısıyla çift yönlü olan iplerle ortaya asarım, tek yönlü olan iplerle kenara asalım gibi bir tasarım yaparız hani. Burada dediğim gibi kişiye özel planlama yapılması çok önemlidir. O yüzden askılar konusu için kafanızda herhangi bir soru işareti varsa bana yorum olarak yazabilirsiniz ya da kliniğimin numarasını veriyorum sizlere, sıfır beş otuz dokuz yüz on beş altmış dokuz otuz birden ücretsiz muayene randevusu alabilir. Gerekirse aynı günde işleminizi yaptırabilirsiniz. Bu haftanın da sonuna geldik. YouTube hesabımı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın ve beğeniler atıp güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın, iyi hafta sonları.